Evet, polen kurutma makinamız. Arılardan topladığımız polenleri bu makinede kurutuyoruz. Polenin kurutma şekli 40 dereceyi, 42 dereceyi geçmemesi gerekiyor. Özellikle güneşte kurutulursa polenin özelliği gidiyor. Herhangi bir faydası kalmıyor. Bütün besin özellikleri gidiyor. O yüzden bu tür özel fırınlarda nemini belli bir derece alıp daha sonra derin dondurucuda saklıyoruz. Bu arının çiçek özünden aldığı polenler. Bunu özellikle yavrularını beslemek için, arı sütünü oluşturmak için poleni kullanıyor. Ve insanlara çok faydasını bilenler biliyor zaten. Polenin faydalarını bilenler. Bu şekilde bu sene başladık ilk sezonumuz. Daha önce de yaptık fakat genellikle halkımız bilmiyor bunun faydalarını. Bu pandemiden dolayı çok talep oldu. Biz de bu sene tekrar üretimine başladık. Evet, genellikle 30-35 derece arasında uzun bir sürede nemini alarak daha sonra derin dondurucuda saklıyoruz. Genellikle bizim polenler yaş polendir. Kuru polenleri tavsiye etmiyoruz. Özelliği gidiyor.